Ayrıntılar senden dinleyelim lütfen.
Yeni anayasa çalışmalarıyla başlayalım. Ahmet Görmez, AK Parti Merkez Yürütme Kurulu'nun gündemindeki önemli başlıklardan biri olacak. 128 maddelik taslak metin üzerindeki çalışmalar devam ediyor. AK Parti'deki çalışmalar Anayasa Bilim Kurulu Başkanlığı'nda gerçekleşiyor. Artık bu çalışmalarda da yavaş yavaş sona yaklaşıldığını söyleyebiliriz. Peki süreç nasıl izlenecek? Söz konusu taslak üzerindeki çalışmalar tamamlandıktan sonra taslak metin Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte istişare edilecek ve bundan sonrasına ilişkin elbette adımlar. Yine yeni anayasa taslak metindeki eksikliklere ilişkin de istişareler sürecek. Sonrasında ise muhalefet partileri ve ardından tüm paydaşlarla başta sivil toplum kuruluşları olmak üzere paylaşılacak, istişare edilecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan her seferinde altını çiziyor kuşkusuz, hatırlanacağı üzere tam mutabakatla bu anayasa, yeni anayasanın ortaya çıkması yönündeki çalışmalar AK Parti'de devam ediyor. Bir diğer önemli konuysa siyasi partiler kanununda öngörülen değişikliğe ilişkin taslak. Bu çalışmalar tamamlandı. Yaklaşık bir senelik bir çalışma yürüttü AK Parti. Milliyetçi Hareket Partisi ile paylaşıldıktan sonra bu yasa taslağının da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gündemine gelmesi bekleniyor. Bir diğer önemli konuysa hayvan hakları yasasına ilişkin taslak metin. Geçtiğimiz hafta Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda bu konu gündeme gelmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan çalışmaların bir an önce tamamlanması talimatını kurmaylarına iletmişti. İşte bu konu bugün Merkez Yürütme Kurulu'nda da gündeme gelecek. Bundan sonra özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme gelecek taslağa ilişkin son değerlendirmelerin yapılması bekleniyor. Hayvan haklarının bundan sonra elbette daha da genişletilmesi, hayvanlara yönelik işkenceler ve yine hayvanların korunmasına ilişkin çok önemli hususları barındıran bir taslak metin olması bekleniyor. Tüm bu konular bugünkü AK Parti Merkez Yürütme Kurulu'nda gündeme gelecek. Saat 14'te başlayacak toplantıya Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlık edecek.